İyi akşamlar dostlar. bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde on bir on beş geçe kamu aydınlatma platformuna Ahlatçı Doğalgaz Enerji ve Yatırım A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Bakın burada iki şirketi ilgilendiriyor, onu söyleyeyim. Hem Ahlatçı Doğalgaz arkadaşlar hem de Enerya'yı, onu söylemekte fayda var. Doğalgaz dağıtım şebekesi satış ihalesi hakkında arkadaşlar. Ahlatçı zaten haberle beraber yüzde üç arkadaşlar artıda kapattı. Enerya'da yüzde bir civarında arkadaşlar artıda kapattı. Habere baktığımız zaman aynen şöyle. Şirketimizin yüzde elli bir, e, şirketimizin bağlı ortaklığı Enerya Enerji Anonim Şirketi'nin yüzde kırk dokuz oranında pay sahibi olduğu A Doğalgaz ve Elektrik A Ş tarafından bir Mart iki bin yirmi dört tarih ve iki bin yirmi dörtte beş sayılı yönetim kurulu kararı ile Enerji Piyasası Denetleme Kurumu tarafından yapılacak İnegöl, Armagaz, Arsan Marmara Doğalgaz ve Çordaş Çorlu Doğalgaz Dağıtım A Ş'nin e, satış ihalesine katılmak için bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde E P D K yeterlilik başvurusunda bulunduğu hususu şirketimize bildirilmiştir diyor arkadaşlar. Kamuoyuna saygıyla duyurulur demiş arkadaşlar. Tabii ki ne olacak arkadaşlar? Eğer ihaleleri alırsa satış gelirine büyük ihtimalle arkadaşlar e, bir artış olacağından dolayı şirketin bilançolarında olumlu etkileyecek diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Tabii ki ikisi hisse de e, düşmeye, düşmekten yukarı doğru çıkarken eğer bunları da kazanırsa arkadaşlar iyi bir zıplama tahtası olma ihtimali var. Bunu da belirtelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.